Kalk artık. Ben geldim. Ay kızım bu ne yapıyorsun çocuğa? Bir şey yapmıyorum anne baba. Ay çocuk ne yapıyorsun ya? Kapıda tık tık. Gel buraya yavrum. Yeni kapı açayım. Hoş geldiniz yavrularım. Ne yapıyorsunuz? İnsan ne yapıyorsun? Gel bakalım gelin şuraya. Annemin odam neresi? Odam mı? Um, odam. Ya odam nerede anneanne? Daha öyle. Gidelim gittim. Tavşan nerede? Oynarsın dedim. Miyav. Dur ha. Ben geleceğim bir tane odaydım yavrum. Gel benimle. Emily gel benimle. Tamam geldim. Anneanne. Gel bakalım benimle yavrum. Gel bakalım. Bak orada Emre var. Ama toplama ben, ben yemekten yedikler tamam tamam mı yavrum? Tamam. Odası. Orada burada adam var. Aa burada adammış. Yok gel sen ayrılmışsın. Bakın bir tane var o da oturabilir. De. Beğendim anneanne. Bak o da oturdu. Sana önceki değil mi? Olur. Bakalım. Burada kliması mı kliması yok ama balık var. Balık yer mi? Yer. Tamamdır. Sen biraz otur da teyzenle ben hemen gidiyorum Emily. Kalk yedi güz bay. Gidiyoruz bay.